Herkese selamlar dostlar. Yeni bir Webtekno Plus videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ben Şahin. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün hep birlikte yeni bir telefon alınca yüklemeniz gerektiğini düşündüğüm birkaç uygulamaya bakacağız arkadaşlar. Uygulamaları belli bir sıraya koymadım bu arada. Tamamı ücretsiz. Bazılarında isteğe bağlı ekstra özellikler sunan abonelik paketleri var ama ücretsiz sürümleri bile bence yeterli. Tabii ki söylemeye gerek yok. Hemen herkesin telefonunda olan sosyal medya uygulamaları bu listede yer almayacak. Tamamen telefonu daha işlevsel hale getirecek. Telefonu satın alır almaz yüklemeniz gereken uygulamalardan söz edeceğiz burada. Herhangi bir dizi, film platformu da yok. Bu arada zaten onların da ücretsiz olanı aynı zamanda kısmen korsan içerik demek oluyor. Hiç o konuya girmeyeyim. Zaten korsanı arayan bir şekilde buluyor. Ancak ücretsiz müzik uygulaması yer alacak listede. Hemen ilk uygulamayla başlayalım. Evet, ilk uygulamamız Google Authenticator arkadaşlar. Bu aslında tamamen güvenlik amacıyla önerdiğim bir uygulama. Herhangi bir platformda eğer iki adımlı doğrulama seçeneği destekleniyorsa bu uygulamayla birlikte o platforma giriş yaparken şifrelerinizi, bilgilerinizi daha güvenli tutabiliyorsunuz. Tabii ki oraya girişte kullandığınız bir şifre olacak. Örnekle bahsedeyim bundan. Atıyorum bir kripto para uygulaması borsasının uygulamasına giriş yapacaksınız. Oraya dair bir şifreniz var ama iki adımlı doğrulama seçeneğini kullanırsanız Google Authenticator devreye giriyor. Farklı farklı iki adımlı doğrulama uygulamaları var piyasada ama bence en kullanışlısı tamamen reklamsız ve ücretsiz olduğu için Google Authenticator. Burada hesabıma giriş yaptığım zaman bugüne kadar benim giriş yaptığım platformlarda iki adımlı doğrulama seçeneklerini kullandığım uygulamaları görüyorsunuz ya da diğer servisleri görüyorsunuz. Hem mobil uygulamasına hem de bilgisayar üzerinden, tarayıcı üzerinden girdiğim zaman işte Webtekno'nun kendi paneli, işte Binance ya da Facebook gibi platformlarda ben Authenticator uygulamasını kullanıyorum. Ekrana gelen kodu giriş yapacağınız uygulama iki adımlı doğrulama açıksa eğer size soruyor. Oraya giriş yaparak bu kodu kullanarak güvenli bir şekilde hesabınızı koruyabiliyorsunuz. İşte Binance hesabının çalınmasını engelliyor. Buradaki kodlar zaten fark etmişsinizdir, hemen kenarda belli bir süreyle geçerli. Yeni bir uygulama eklemek istediğinizde buradan o uygulamanın size iki adımlı doğrulamayı açınca gösterdiği QR kodu tarayarak kurulumunu yapabiliyorsunuz. Detaylara inmeyeceğim. Farklı bir uygulamayı açıp kurulum falan göstermeyeceğim ama uygulamayı açınca zaten sizi yönlendirdiği için çok basit. Bence yeni bir telefon alınca yüklenmesi gereken, özellikle şu an her şeyimizin hacklendiği bir dönemde yaşıyorken aciliyetle kullanmamız gereken uygulamalardan ilki bu. Evet, gelelim ikinci uygulamamıza. İkinci uygulamamız TRT'nin bir uygulaması arkadaşlar. Çok ilginç gelebilir kulağınıza ama ücretsiz müzik dinlemek istiyorsanız ve reklamsız bir şekilde dinlemek istiyorsanız, bu arada herhangi bir reklam da değil bu video, ondan da bahsedeyim. Hani bir sponsorluğu ilişkimiz falan da yok TRT ile ama TRT Dinle uygulaması gerçekten de bugüne kadar gördüğüm en başarılı ücretsiz müzik uygulamalarından birisi. Girdiğiniz zaman dünyanın envai çeşit müziğini burada görebileceksiniz. Şöyle bir ana sayfada biraz gezinelim. Tabii ki o kadar derinlemesine ve çok fazla 35-40 milyon şarkının bulunduğu bir kütüphanesi yok ama eski klasik şarkılardan tutun günümüz popüler şarkılarına kadar hemen hemen her konuda, her alanda listelere ulaşabiliyorsunuz. Ücretsiz şekilde podcast dinleyebiliyorsunuz. Dilerseniz tabii ki TRT'nin radyoları burada ücretsiz bir şekilde dinlenebilir oluyor. Özellikle ben müzik konusunda ücret vermek istemeyenlere TRT'nin Dinle uygulamasını tavsiye ediyorum. Popüler sanatçılar, yerli yabancı her türlü şarkıya ulaşabildiğiniz güzel ve bence başarılı bir uygulama. TRT neden bunu ücretsiz veriyor ben onu da anlamış değilim. Ben verdiğimin karşılığını alıyorum diyebileceğim hizmetlerinden birisi TRT'nin bu. Bir de TRT Radyo 3 var. Oranın yayınları da çok kalitelidir bu arada. Biraz eski kafalı gelebilir bu söylediğim, radyodur falandır filandır ama ben genelde arabada giderken Bluetooth bağlantısı varsa arabada bu uygulama üzerinden radyo dinlemek istediğimde açıyorum. Çünkü bazen biliyorsunuz çekmiyor falan. Neyse çok uzatmayayım. Gelelim alternatife. Alternatifi TRT Dinle'nin bence şu an piyasada bulunan, dünya çapında bulunan en iyi ücretsiz müzik uygulaması SoundCloud arkadaşlar. Diyeceksiniz ki diğer müzik uygulamalarından SoundCloud'un ne farkı var? Daha bağımsız ve dip bucak kalmış çok fazla esere ve edisyona ulaşabiliyorsunuz. Yani atıyorum bir şarkının remixine ulaşmak istediniz değil mi? Burada o şarkıyı bağımsız bir şekilde hiç üreticisiyle haberleşmeden üreten, sokak arasında stüdyo bile olmasa kendi bilgisayarı başında bir şey yapan insanların eserleri de var ve onlar listelerde üst sıralara da çıkabiliyor ve yeni müzikler keşfetmeniz konusunda SoundCloud bence biraz daha başarılı. TRT Dinle sevmezseniz SoundCloud'u müzik için kullanabilirsiniz ücretsiz şekilde. SoundCloud'un bu arada premium sürümü var ama bence çok ekstra bir şey getirmiyor. Sadece reklamları kaldırıyor. Çok da Spotify gibi böyle 2-3 şarkıda bir insanı rahatsız eden reklamları yok. Şimdi sıradaki uygulamaya gelelim. Müzik defterini kapattık. Bir sonraki uygulamamız Google'ın ücretsiz Files adındaki uygulaması. Tabii ki ben burada size göstermek için sıfırdan kurulum yaptığımdan dolayı erişim izni veriyorum. Bana telefondaki dosyalarımı, her türlü dosyayı özetleyen ve hangi türde dosyaların ne kadar yer kapladığını net bir şekilde gösteren uygulama. Tabii ki burada işte kullandığım telefon Samsung, sizinki Xiaomi'dir ya da işte Huawei'dir bilemem. Burada bu uygulama derli toplu bir biçimde diğer uygulamalara göre daha doğru gösteriyor. En azından reklam da çıkmıyor karşınıza. Dahili depolama alanını buradan kontrol edebiliyorsunuz. Hızlıca dosyalara ulaşabiliyorsunuz. Yeni bir belge taramak istediğinizde buradaki kamerayı kullanabiliyorsunuz. Temel özellikleri oldukça iyi. Evet, burada çöp kutusu da var. Şimdi benim daha önce başka uygulamalardan sildiğim dosyaları da burada görüyor bu. Cihazın çöp kutusu yani. Uygulamanın içerisinde ayrı bir çöp kutusu yok. Tüm ögeleri buradan temizleyebiliyorum. Basit bir dosya yönetim uygulaması özetle ve diğer dosya yönetim uygulamalarına kıyasla Google'ın da sunduğu bir hizmet olduğu için Android altyapısıyla çok daha uyumlu. Google Files bence yine telefon aldığınızda, yeni bir telefon aldığınızda yüklemeniz gereken, kesinlikle kullanmanız gereken uygulamalardan bir tanesi. Bir sonraki uygulamamız Authenticator ve Files by Google uygulamasında olduğu gibi gerekli gördüğüm Google altyapısı ve servisleriyle uyumlu olan bir uygulama Cihazımı Bul.
iPhone'lardaki Find My özelliğiyle benzer bir şekilde Google hesabınıza bağlı olan diğer cihazları size listeleyen bir uygulama bu. Şifremi istiyor tabii. Her girişte bu arada şifre istiyor çünkü tamamen yine güvenlik amacıyla kullanılan bir uygulama olduğundan cihazın listesini uygulamayı her açana göstermiyor. Şifreyi bilene gösteriyor. Burada benim hesabıma bağlı olan diğer cihazları görüyorsunuz. İşte Watch Ultra diyor şu an kolumda. S24 Ultra diyor. Daha önce kullandığım cihaz o yukarıda. Hala hesabım açık. Watch 6 Classic daha önce test ettiğim ve uzun süre kullandığım bir akıllı saat ve uyumluysa eğer Google hesabınıza bağladıysanız JBL Go gibi ya da daha farklı akıllı kulaklıkları, hoparlörleri de bu listede görüyorsunuz. Üzerine tıkladığınızda cihazın en son nerede gözüktüğünü şu an gösteriyor. Bulunduğumuz Depark binasını görüyoruz burada. Watch Ultra şarj durumunu görüyoruz. Ses çal dediğinizde de kaybettiğiniz cihazı net bir şekilde bulabiliyor. Bence yine eğer bir sürü cihazda aynı Google hesabını kullanıyorsanız oldukça kullanışlı bir özellik. Evet, sıradaki uygulamamız CapCut. Biliyorum çok fazla kullanıcısı var, çok popüler ama eğer mevcut telefonun içerisindeki basit video düzenleme ve kırpma aracını sevmiyorsanız bence şu an için kullanabileceğiniz en hızlı ve basit uygulamalardan birisi. İşte altyazı eklemek falan filan derseniz çok böyle uğraştırmıyor insanı. Yani düzenleme ekranına geldiğinizde Adobe uygulamalarında olduğu gibi size bir proje açtırıyor. Her şeyden en önemlisi bu. Proje üzerinden gidiyorsunuz. Dosyayı düzenle çık gibi böyle basit telefonda varsayılan olarak gelen galeri uygulamasının içerisindeki video düzenleme aracı gibi değil. CapCut'ı zaten bilenleriniz biliyordur. Üstünde çok durmayacağım ama bir tane video dosyası seçip göstereceğim size. Diğer kurgu uygulamalarında olduğu gibi bize klibimizi veriyor ve buradan hızlıca otomatik altyazı ekleyebiliyoruz. Eğer ücretli sürümünü kullanıyorsak buradan o altyazıların türünü seçebiliyoruz. Tabii ücretsiz seçenekler de var. Ekle dediğimizde kısa süre içerisinde videoya söylediklerimize göre kendi altyazısını da ekliyor. Tabii ufak tefek hatalar oluyor. Böyle %100 doğru Türkçe uyumu var diyemem. Her fontta da yok bu arada. Ben hemen size bir örnek göstereyim. Şöyle 20 saniyelik bir video var. Ekle diyorum. Sesini kısayım. Metin bölümünden otomatik altyazı eklediğiniz zaman hızlıca kendi altyazılarını ekliyor. İşin güzel tarafı şu: CapCut'ın sahibi TikTok'un da sahibi olan ByteDance. Yani TikTok'la uyumlu şekilde çalışacak ve oranın arayüzüne uygun bir sürü yeni yapay zeka özellikleri de getiriyorlar. Sürekli bu otomatik altyazıları da attı. Tabii fontları falan filan değiştirip altyazılarını editleyebiliyorsunuz. Çok böyle altyazılar üzerinden gittim ama burada farklı ve sosyal medyada sıklıkla viral olan şablonlar da var. Diğer kullanıcıların yaptığı ya da işte türüne göre videoların kullanılabilecek şablonları doğrudan kendi videolarınızda kullanabiliyorsunuz. Bence kurgu işini son kullanıcıya başarılı bir şekilde getiren basit bir uygulama CapCut. Eğer CapCut sevmiyorsanız alternatifi Premiere Rush'a da göz atabilirsiniz. Bunun çok üstünde durmayacağım ama Premiere Rush, CapCut'a göre çok çok daha basit ama yine de telefonun varsayılan uygulamasından çok daha ileri seviyede kurgular yapmanızı sağlayan basit boyutlandırma, kırpma, videonun işte atıyorum 16:9'dur. Siz küçücük bir yerini alacaksınızdır. O tarafını kırpmanız için kullanışlı bir arayüzü olan Adobe'un da başarılı uygulamalarından bir tanesi. Premiere Rush'ı indirerek deneyebilirsiniz. Evet, bir sonraki uygulamamızda fotoğraf alanından arkadaşlar videoyu bitirdik. Fotoğrafa geçiyoruz. Hızlıca bunlardan da bahsedeceğim. Snapseed. Uygulamanın ismini daha önce duymuş olanınız vardır. Yıllardır kullananlarınız mutlaka vardır ama ben bilmeyenler için bu fotoğraf düzenleme uygulamasını da buraya eklemek istedim. Uygulamayı geliştiren doğrudan Google olduğu için Android işletim sistemi ile yıllardır beraber gelişen, o işletim sistemindeki kamera uygulamalarının özelliklerine de uyum sağlayan başarılı bir uygulama aslında bu. Burada hemen örnek bir tane fotoğraf açtım size hızlıca göstermek için. Uygulamada bir fotoğrafı açınca size altta önce görünümler seçenekleri içinde birkaç tane hızlı ayar ve basit filtre sunuyor. Ben filtreleri çok sevmem, ince ince fotoğraflarla uğraşırım derseniz de burada araçları görüyoruz. Çok detaylı değil. Elbette daha detaylı fotoğraf düzenleme uygulamaları var Android için ama burada fotoğrafa ince ayarlar yapabileceğimiz, dolgun ya da renkli bir şekilde gösterebileceğimiz seçenekleri bize sunmuşlar. Basit parlaklık ve kontrast ayarlarından sonra renklerin üzerinde ince ayarlar yapabiliyoruz ya da buradan otomatik olarak Snapseed'in yapay zekasına da hızlıca fotoğrafları ayarlatabiliyoruz. HDR görünümü var. Ben bunu her zaman abartılı bulmuşumdur. Fotoğraflarınıza farklı dramatik havalar katmak istiyorsanız bence yine oldukça başarılı, güzel, kullanışlı özellikler sunuyor zaten. Seçenekleri görüyorsunuz. Hepsini tek tek gösterirsem Snapseed videosuna dönüşür bu. O yüzden gelelim alternatifine. Alternatifi doğrudan Adobe'dan geliyor. Adobe Lightroom. Nasıl az önce CapCut'ın alternatifi olarak Premiere Rush'ı söylediysem bu da bizim için Snapseed'in alternatifi diyebileceğimiz biraz daha karmaşık ve ince ayarlar yapmamıza olanak tanıyan Lightroom uygulaması. Tabii ki bir Adobe hesabıyla birlikte kullanırsanız çok daha başarılı sonuçlar elde ediyorsunuz. Çünkü Adobe'un bu Creative Cloud uygulamalarının içerisinde size tanıdığı bir depolama alanı var. O depolama alanının içerisine attığınız projelerinizi Lightroom üzerinden de görüntüleyip ya da Lightroom'da mobilde yaptığınız fotoğraf düzenlemelerini bilgisayarda, Photoshop'ta ya da diğer Adobe uygulamalarında açıp düzenleyip tekrar kontrol edebiliyorsunuz. O konuda başarılı. Zaten o yüzden alternatiflerden birisi olarak bunu söyledim. Bu şeye bağlı abi. Telefonun çok iyidir. Kamerası canavar gibi fotoğraf çekiyordur. Bunun için para harcamışsındır. Telefonla fotoğraf çekmeyi seviyorsundur ve ince ayar yapmak istiyorsundur. O zaman son kullanıcıya bence herkese gider. Ama kamera fotoğrafları, kameradan çektiğim fotoğraflar konusunda da başarılı diyebiliyorum.
Lightroom'un şöyle bir güzelliği var. Lightroom'da RAW fotoğraf çekebiliyorsun.
Şimdi RAW format fotoğraf çekmek istiyorsan buna zaten destek veren çok az telefon var ama çekiyorsan daha detaylı ışık ve renk düzenlemene izin veriyor değil mi?
Aynen öyle.
O formatta fotoğrafları da düzenleyebildiği için başarılı diyorsun. Örnek göstererek videoyu uzatmak istemiyorum. Özetle anladınız. Biraz daha profesyonel, ince hesap insanıysanız sosyal medya Medyada paylaştığınız fotoğraflara filtre atıp geçmiyorsanız, renktir, ışıktır önem veriyorsanız Lightroom, ama önem vermiyorsanız, daha hafif, daha benim işim hızlı çözülsün istiyorsanız Snapseed Premium istersen aylık 14 TL ama zaten ücretsiz sürümde de sana temel fotoğraf hizmetlerini veriyor. Ama Snapseed'in ötesine geçmiyor ücretsiz versiyon. O yüzden alternatif. Yani Premium'a geçersen ne geliyormuş abi bak. Yapay zeka özellikleri. Daha üretken kaldırma dediği işte fotoğrafta istemediğin yerleri kaldırma gibi. Bu arada bunları sunan başka uygulamalar var ve Snapseed'in içerisinde de fotoğraftaki objeleri kaldırabiliyorsunuz. Lens bulanıklığı ekleyebilirsin. Portre modunda çekilmemiş bir fotoğrafa sonradan lens bulanıklığı ekleyince her türlü sırıtıyor yani. Telefondan bahsediyorum tabii. Kameradan çekilen fotoğrafta daha ince görebilir oraları ama maskeleyebiliyorsunuz. Hızlı ayarları 170'ten fazlaya çıkartıyor. Premium'la ilgili de hızlıca göstermiş olalım. Ama ücretsiz sürümü bence Snapseed ile kapışır ve yeterlidir. Geldik yapay zeka kategorisine. Yapay zeka alanında şu an zaten en başarılı uygulama, temel uygulama ChatGPT arkadaşlar. Hatta o kadar temel ki neredeyse yapay zekanın adıyla ChatGPT'nin adı yer değişecek yani. ChatGPT uygulaması üzerine derin derin analiz yapıp size her şeyini anlatmayacağım ama buradan fotoğraf gönderip alabildiğiniz, isterseniz anında kamerayı açıp fotoğraf çekip iletebildiğiniz, işte isterseniz mesajınızı sesle yazabildiğiniz, ChatGPT ile sesli görüşmeler yapabildiğiniz bir temel gelişmiş sesli asistan uygulaması. Nasıl çalıştığına ilişkin biraz bana bilgi verebilir misin?
Sesli asistan uygulamaları, kullanıcıların sesli komutlar vererek.
Kapatıyorum, çok detaya inmiyorum. Sesli sohbeti yazılı olarak da görebileceğiniz. Pratik olarak yapay zeka özelliklerini, günümüz popüler yapay zeka uygulamalarını kullanıyorsanız zaten çoğu ChatGPT ile rekabet halinde olduğu için ana uygulama burası, şimdilik böyle gidiyor diyebiliriz. Şimdi ChatGPT öneriyoruz. Niye öneriyoruz? Çünkü OpenAI bu konuda biraz öncü ve son duyurdukları ChatGPT 4.0 güncellemesiyle birlikte buradaki GPT'leri keşfet bölümünde farklı farklı yeni özellikler ve yapay zekayı daha amaca uygun hale özelleştirebileceğiniz GPT modellerini herkese açtı. Burası aslında ChatGPT içerisinde bir mağaza arkadaşlar. Canva'nın bir eklentisi var. Gördüğün gibi Canva'nın kendisi hazırlamış bunu. Buradan ChatGPT'nin altyapısını kullanarak daha rahat ve belli promptlarla sınırlanmış görseller edinebiliyorsunuz bu ChatGPT'nin bu GPT versiyonunu kullanırsanız. Atıyorum logo üretmek için bir tane ChatGPT versiyonu var. Sohbeti başlat dediğinizde o ChatGPT botuyla konuşuyorsunuz ve amaca uygun hale getirmiş oluyorsunuz. Mesela atıyorum ben matematik sorusu çözmek istiyorum diyelim. 600 bin üzerinde indirilmiş şurada bir tane Math GPT'si var. Sohbeti başlat dediğinizde artık matematik soruları üzerinden konuşabildiğiniz ve tabii ki ChatGPT tabanlı olduğu için Türkçe'ye de uyumlu bir şekilde iletişim kurabildiğiniz temel bir yapay zeka uygulaması. Bence artık bir telefon alındığında kesinlikle içerisinde ilk yüklemeniz gereken uygulamalardan bir tanesi. Derseniz ki ben ChatGPT'den çok sıkıldım, her yerde adını duyuyorum, kullanamıyorum. O zaman size tavsiyem Google Gemini ki zaten güncellemeye almaya devam eden bir Android telefonunuz varsa Google Asistan'ın Gemini'ye dönüştüğünü fark etmişsinizdir. Aslında alternatif olarak söylüyorum ama bundan sonra Android kullanan herkesin telefonunda asistan yerine Gemini yer alacak. Gemini de bildiğiniz tam anlamıyla OpenAI'ın ChatGPT'sine karşı Google'ın üretmiş olduğu yapay zeka uygulaması. Ama eski Google Asistan'ın yerini de aldığı için tahmin edeceğiniz üzere telefonda daha çok şeye erişebilen ve Android'le daha uyumlu çalışabilen bir yapay zeka. Hatta öyle bir noktaya gidiyor ki bu rekabet bir süre sonra Google belki de ChatGPT uygulamasını Play Store'dan kaldırabilir. Çünkü Chrome'da iddialara göre ChatGPT.com'u bilerek yavaş yüklettiğine dair birkaç bilgi var. Böyle bir rekabet var. Yani Gemini'de ya da daha doğru telaffuzuyla Gemini'da bu konuda oldukça başarılı. Burada gördüğünüz gibi Google Asistan hala kullanmaya devam ediyorsanız Gemini'yi açtığınızda size böyle bir ekran verecek. Use Gemini dediğiniz an artık telefonda asistan yerine Google Gemini kullanmaya devam edeceksiniz. Çeviri özelliğini kullanabiliyorsunuz. Yukarıda zaten size birkaç öneri veriyor. Daha önce yaptığınız sohbetler burada gözüküyor. İsterseniz yine ChatGPT'de olduğu gibi ses kaydı, fotoğraf çekip yükleme imkanınız var. Tabii ki bunda da görsel üretebiliyorsunuz. Evet, sıradaki uygulamamız Google Arts and Culture. Türkçesi yok uygulamanın ismi. Sanat ve sepet işleri olarak Türkçe'ye çevirebiliriz. O uygulamanın olayı şu abi. Sosyal medyada özellikle böyle işleri ve içerikleri takip ediyorsanız, işte müzeleri, kültürel etkinlikleri ya da bu tip haberleri, içerikleri çok tüketen biriyseniz, yani YouTube'a girip saatlerce işte felsefe, doğa, müzik, sanat, tarihle ilgili içerikler tüketmeyi seviyorsanız Google Arts and Culture'ı da seversiniz. En basit anlatımı bu herhalde. İşte burada görebileceğiniz bir sürü ücretsiz hikaye var. Yabancı dilinizi geliştirebilirsiniz. Yabancı diliniz yoksa bu içerikleri hemen alttaki Google ile çevir butonuna tıklayarak Türkçe okuyabiliyorsunuz. Pek çok alanda dediğim gibi içeriklere konular altında göz atabiliyorsunuz. Google'ın Street View özelliğini bilirsiniz. Google haritalara entegre. Google Arts and Culture uygulamasının içerisinde de Google Street View'da çok fazla gezilmiş, uğranmış rotaların, tarihi mekanların, mimari mekanların özellikleri yer alıyor. Çok pardon. İşte o ziyaret edilen popüler noktaları hızlıca uygulama içerisinden görüp siz de gezebiliyorsunuz. Varsa sanal gerçeklik gözlüğünüz orada görebiliyorsunuz. Oyunlar var. Burada Art Selfie 2 var mesela. Geldiğinde de bayağı olay olmuştu da şimdi yapay zeka falan filan varken çok da konuşulmayan bir özellik ama şöyle bir bakalım. Bir selfie çekin diyor. Çekelim. Bana birkaç tane filtre öneriyor. İşte uzaydaki astronot diyelim mesela. Aa, buraya da getirmişler üretken yapay zeka. Bundan haberim yoktu bu arada. Çektiğim fotoğrafları üretken yapay zekayla düzenleyip o temada çıktı veriyor sana. Altta da promptu görüyorsunuz. Beni attı uzaya. Yeniden üretiyorum. Ya derya deniz uygulama. Yapay zeka da var. İşin içinde gezip dolaşıyorsun, bilgi alıyorsun, tüketiyorsun istediğin şekilde. Benim saçım başım dağıldı. Bu nasıl görsel ya? Birçok uygulama için oyunda var burada. Mesela ilk Art Selfie'de yine sizin fotoğrafınızı çekip size en çok benzeyen tablolardaki yüzleri eşleştirmeye çalışıyor. Bu da çok eğlenceli bir uygulama.
Bana en çok benzeyen insanları bulmaya çalıştı da çok becerikli değil sanki bu konuda. Ya ben buna benziyor muyum Allah aşkına ya? Henry Gillis diye bir portresiymiş, bilinmeyen bir sanatçı çizmiş bunu. Google yapay zeka konusunda bildiğimiz gibi abi. Dediğim gibi bence kafa dağıtmak için, sosyal medyanın böyle jungle jungle trafiğinden kurtulmak için yüklemeniz gereken ilk uygulamalardan birisi. Gelelim sıradaki uygulamaya. Sıradaki uygulama bir internet tarayıcısı. Chrome ya da işte farklı tarayıcılar kullanmak istemiyorsanız mobilde ya da Safari, Opera GX biraz daha görünümünü özelleştirebileceğiniz ve gizlilik odaklı bir tarayıcı. Ücretsiz bir VPN seçeneği sunuyor size. Gördüğünüz gibi burada arayüzde seçenek var. Tarayıcı içerisinde birkaç tane hızlı flash oyun, eskilerin söylediği flash oyun gibi seçenekler var. Mobil uyumlu flash oyunları burada kafa dağıtmak için hızlıca oynayabiliyorsunuz. Ya oyunculara özel olarak pazarlanan ama bence yine de seçenekler arasında sosyal medyada bayağı da aktif bu arada Opera GX hesabı. Oldukça komik paylaşımlar yapıyor. Takip etmenizi de tavsiye ederim onu. Opera GX genel olarak böyle alternatif tarayıcı arıyorsanız ya da ana tarayıcınızı değiştirmek istiyorsanız bence Opera GX'i kullanabilirsiniz. İçerisinde kafa dağıtmalık oyunlara da, hızlı oyunlara da ulaşabiliyorsunuz. Alternatif olarak da DuckDuckGo'ya geçebiliriz arkadaşlar. Eğer yine bir alternatif mobil tarayıcı kullanmak istiyorsanız DuckDuckGo bence iyi bir tercih. Bu tarayıcı kullandığınız süre boyunca internette nerelerde gezindiğinize dair verileri, bilgileri Chrome'da olduğu gibi o uygulamalara vermiyor. En önemli özelliği bu. Arama, otomatik tamamlama önerileriyle ilgili de birkaç şey var. Gizli arama dediği internette arattığınız şeylerin, dataların diğer sosyal medya uygulamalarına pazarlanmaması, çerezlerle ilgili sitelerin sizi takip ettiği verileri de mümkün mertebe kısıtlaması. Tabii hepsini kapatamıyorlar çünkü öyle olduğunda sitelerdeki özellikleri de kullanamıyorsunuz. Ama eğer gizlilik odaklı ve işte internette ne yaptığınızın çok belli olmasını istemediğiniz, orada gezindiğiniz sayfaların görüntülenmesini istemediğiniz bir tarayıcı arıyorsanız DuckDuckGo'yu da tavsiye ederim. Gelelim sıradaki uygulamaya. Ne zamandır bu videoyu çekmek istiyordum. En önemli uygulamalardan bir tanesi Trello'ydu arkadaşlar. Kanban stili çalışma denen bir olay vardır. Özellikle aranızda iyi ders çalışanlarınız varsa ya da yaptığı işi adım adım takip etme konusunda takıntılı insanlar varsa benim gibi bilirler. Yapılacaklar, yapılmakta olanlar, bitenler, teslim edilenler gibi adım adım işleri programlayıp ayırabileceğiniz ve her aşamasını kolayca takip etmenizi sağlayan aslında mantar panonun dijital hali diyebiliriz. Ben hemen burada bir tane pano açıyorum ve size gösteriyorum. Pano ismi ne olsun? Videolarım. Pano oluştur diyelim. Sonraki listede olsun. Çekiliyor. Kendinize listeler, adımlar ekleyebiliyorsunuz. Kart ekle. Atıyorum video 1. Video 1'e buraya ekledim. Bunu tutup sürüklediğim zaman diğer karta bırakabiliyorum o işi. En güzeli de şu. O kartın üzerine tıkladığım zaman farklı etiketler ekleyip onu özelleştirebiliyorum ya da bu kart hakkında, bu görev hakkında açıklama ekleyebiliyorum buraya işte. Diyelim ki buraya ikinci bir üye eklediniz. Onlar da buradaki aktiviteleri takip ediyor. Buraya başlangıç ve bitiş tarihi de ekleyebiliyorsunuz. Trello sizi uyarıyor. Diyor ki işte bu görevin bitmesine bir gün kaldı.
Durum ne bana bildir ve adımların sayısını yaptığınız işin karmaşıklığına göre abartılı bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Birden fazla pano ya da kart da oluşturabiliyorsunuz. Yani işini planlamayı sevenler için güzel bir takip uygulaması, hatırlatıcılarıyla birlikte de oldukça kullanışlı. Trello'nun alternatifiyle listemizdeki son uygulamaya geliyoruz. Notion. Neden Notion alternatif? Notion'u mutlaka bilenleriniz vardır. Çok daha ileri seviyede bir planlama uygulaması. İçerisinde kendi Excel'i var. Sadece böyle pano olarak düşünmeyin. Farklı farklı görüntüleme seçenekleri var. Yani detaylarını şu an mobil uygulama üzerinden göstermem saatlerimi alır gerçekten. Ve Notion üzerinden insanlar para bile kazanabiliyorlar. Notion'a eklenti geliştiriyorlar. Atıyorum şirketlerin kullanması için pazarlama panosu açıyorsunuz. O pazarlama panosunu satabiliyorsunuz isterseniz ücretli bir şekilde. Böyle güzelliği de var ama kendi başına neredeyse bir planlama işletim sistemi diyebiliriz Notion için. Benim daha önce açtığım birkaç listeyi görüyoruz ve her listeyi kendi yapısına göre özelleştirebiliyorsunuz. Az önce Trello'daki gibi adım adım ayırdığınız dikey listeler yerine farklı uygulamalarla haberleşebildiğiniz çok orijinal listeler yapabiliyorsunuz. Atıyorum burada bir tane okuma listesi, hazır bir şablonu üzerinden anlatayım ben bunu size. O listenin bir başlığı, bir açıklaması oluyor. Tek tek içerisine girip listelerin durumunu buradan güncelleyebiliyorsunuz. Hangi görev ne zaman başlamış onları kontrol edebiliyorsunuz. Hangi görev kime ait, o son etkinliğinde ne yaptı, sizi nasıl güncelledi, yorumları ne falan filan derken iş detaylanıyor ve şuraya geliyor. Yazılım ekipleri bile Notion'u kullanabiliyor ama alışveriş listesi yapanlar da kullanabiliyor. O yüzden Trello'ya alternatif verdim ama bir yazılım projeniz vardır. Kişiseldir tamamen. Kendi uygulamanızı, web sitenizi geliştiriyorsunuzdur. Yine Notion üzerinden template'leri oluşturup işinizi daha planlı bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Ki genelde zaten Jira'dır, Asana'dır, yazılım ekipleri, web geliştiriciler bu tip uygulamaları bol bol kullanırlar. Eğer onlardan biriyseniz zaten haberiniz de vardır. Evet, genel olarak bitti. Listede 10 tane farklı uygulama ve bazılarında alternatiflerini size anlatmaya çalıştım. Umarım bu videoda hiç kullanmadığınız ya da kullansanız bile yeniden keşfettiğiniz uygulamalardan bahsetmeyi becerebilmişimdir. Alternatiflerine de göz atabilirsiniz. Eğer aklınızda farklı öneriler varsa ve yeni bir telefon alınca mutlaka kullanmanız gerekiyor dediğiniz uygulamalar varsa bunları yorumlar bölümünde belirtmekten lütfen çekinmeyin. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın arkadaşlar.